Tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Yine zirvede neler olur haftasıyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Hem ittifaklara bakacağız. Yine bir ittifak macerası sonuna geldi. Dünya çapındaki sıralaması ki ki bizim ittifak, ayıptır söylemesi. Bomba, bomba. Yani dünya çapında derecelere devam abi. Güzel. Bu hafta, bu hafta dünyada ilk elliye girdik. Her geçen gün yükseliyor abi. Adamlar iyi midir nedir ya? dört yüz yetmiş beş milyon puan yaparak arkadaşlar dünya sıralamasında kırk sekizinci sıraya kadar yükselmiş bulunuyoruz. Ya biraz kendimi övmek, yani kendimizi övmek gibi olacak ama abi iyiyiz ya. <laughs> Yani ayıptır söylemesi, bir anda top listeye giriyorsunuz ve bir anda şimdi top'ta dünya çapında ilk ellidesiniz abi. Bence çok güzel bir şey maşallah yani. Dediğimiz gibi dört yüz yetmiş beş M puan yaparak şöyle baktığınızda N Y yine birinci, Asgard gene ikinci abi. Bu ikisi devam ediyor. A G T, N E, Relax, I S O, Kenop, A S R, Nevni ve Asyalılar arkadaşlar bu şekilde devam ediyor. Türk ittifaklarına bakalım. Türk ittifakları ne durumda, nerelerde diye. T C Team yirmi sekizinci sırada arkadaşlar. T R Hun otuz birinci sırada. Fury var otuz sekizde. Deli Dostluk var otuz dokuzuncu sırada. Adamlar İttifakı var kırk üçüncü sırada. bin dokuz yüz yirmi üç biz oluyorsa Türk bin dokuz yüz yirmi üç kırk sekizinci sırada. Türk ittifaklarının güzel yükselişini görüyoruz arkadaşlar. Yani prestij, prestijin ne kadar önemli olduğunu bir kere daha görmüş oluyoruz. Şöyle baktığımda başka, başka bizlerden var mı kimse? Aslında güzel bir koordinasyon olduğunda arkadaşlar, güzel bir ekip olduğunda ve ekip halinde hareket ettiğinizde bir anda top listeye girmeniz o kadar da zor bir şey değil. Tabii ki yukarılara çıkmak için daha disiplin lazım. Özellikle prestij. Ha, prestij inanılmaz önemli. Olması lazım arkadaşlar. Olması lazım. Yoksa patates. Başka var mı? Dünya çapında sıralamaya giren Türk İttifakı var mı diye bakıyorum. Göremiyorum şimdilik. Eğer benim kaçırdığım varsa mutlaka yazın arkadaşlar. Normal değil, ihtiyar adımız. Kaçırabiliyoruz bazen.
Güzel. Tüm Türkiye ekiplerini tebrik ediyorum abi. Güzel. Güzel. Yani Top elliye bolca ittifak sokmuşuz arkadaşlar. Maşallah. E, ödüllerimizi alalım abi. O kadar şey yapmışız. O kadar emek vermişiz. Değil mi? Bu ödülleri alalım abi ya. Dünya kırk sekizinci olmanın ödülleri bir harika dostum demiş. Tabii ki gönül ister birincilik ki olacak. Yani olacak abi. Ben inanmasam ne işim var buralarda. <laughs> Dünya birincisi olacağız abi. Er ya da geç. Ama olmayacak. Güzel. Oba ödüllerimizi aldık. Allah bereket versin arkadaşlar. Allah bereket versin. Hepsini topladık. E şimdi madem bunları topladık. E bir kristal yakışmaz mı bize? Açalım şu an Venom Pool. altı yıldız Venom Pool kristali koçum benim. D yedi kristalleri var. on bir tane. Bir yapıştıralım bunları. Tabi prestijiniz yüksek olursa arkadaşlar. Prestijiniz yüksek olursa ve dünya çapında derece yaparsanız bu tarzda tabii ki ödülleriniz de inanılmaz seviyede. Mesela alfaya bakıyoruz. Buradan üç bin gelse de bir tane T dördüm var. Ahmet direkt oba direkt tekten gelmiş koçum benim. Ayrıca parçaları da var. Size birazdan stokları da göstereceğim. Yani yüksek seviyede oynarsanız her zaman stoğunuz olur abi. Her zaman stoğunuz olur. O yüzden mesela şöyle bir şey yapmayın. Ya prestij basıyorum. Mesela bir gümüş sörfçü. Artık Thor Ragnarok veya işte atıyorum Anka kuşu belki yok ama bir gümüş sörfçü hala inanılmaz bir efsane bir altı yıldız prestijine yakın bir prestiji var. O bu arada Cosmic S dörde tek atmışım ya var ya. Yeni T dört parçası geldi falan filan. Neyse. Ee, gümüş sörfçü mesela çok oynayabileceğiniz bir değil ama muazzam altı yıldız seviyesinde prestij. Bir kere gümüş sörfçü atacaksınız abi. Gümüş sörfçüye atmam diye bir şey görmeyeceksiniz. Yani onu direkt atacaksınız. Ve mesela belki bir iki tane hero'ya prestiji için basabilirsiniz. Mesela atıyorum artık beş hero'ya basmanıza gerek yok ama en azından beş hero'nun biliyorsunuz prestij beş euro üzerinden hesaplanıyor. Bunun ikisine basabilirsiniz abi sırf prestij olsun diye. Eşyalarınız boşa gitti. T beşleriniz alfa iki diye düşünmeyin arkadaşlar. Veya imza taşlarınız. Bu, şey, bu seviyede, yüksek seviyede alacağınız ödüllerle bunu fazla fazla karşılayacaksınız. Ben size kendi stoğumu göstereyim. Yani beni bilen biliyordur herhalde. yirmi sekiz tane R beşim var arkadaşlar. beş yıldız R beşim var. Zaten şu an Türkiye'nin en iyi hesaplarından birine sahibiz. En güçlü hesaplarından birine sahibiz. Şöyle görüyorsunuz alfa ikiler, malfa ikiler falan yedeklerde cirit atıyor. Yani kaç gün oldu? Bir hafta on günden fazla olmuşlar. Gerçi benim şu anda yeni R beş atmama sebebim arkadaşlar Temmuz itibariyle ki bana şimdi Cehennem Labirentini bitirdim biliyorsunuz. Cehennem Labirentine bir değişiklik yapıldı. Telafi ödülü gelecek. Bir onlu Nexus kristali altı yıldız gelecek. Onu bekliyorum. Aynı zamanda dört Temmuz'a güzel yüklü bir miktar para yatıracağım. Ortalama Türk parası dört bin iki yüz T L, dört bin beş yüz T L civarında bir para yatıracağım. Oranda yeni altı yıldızlarım gelirse eğer güzel altı yıldızlarım, onlara basmak için aslında biraz bekletiyorum. Ama dediğim gibi yani bu ödülleri bekletebilme imkanına sahip olmamda Yine prestijimin çok yüksek olmasıyla alakalı. Şu anda prestijim arkadaşlar on bin yedi yüz altmış bir. Yani aslında eşyam var, hero bekliyorum. altı yıldızdan şöyle güzel, hoşuma gidecek bir hero bekliyorum ki onlara basayım biraz da. İnşallah dört Temmuz'da gelecek. Bu yüzden, bu yüzden muhakkak prestij atın. Efsane ödüllerini zaten alacaksınız. Aldığınız ödüllerle de yani geniş zam-, zamanlı bapta düşündüğünüzde arkadaşlar muazzam ödüller alacaksınız. Muazzam ödüller alacaksınız. Şimdi ittifaklara da bakmak istiyorum. Mesela Dünya Birincisi olan ittifakın prestiji kaç? Biliyorsunuz her daim bakıyorum. Yakın takipteyiz o konuda. Şöyle globale gel abi. H Q C'nin bulunduğu ittifak. Hemen ittifaka gel. Ve arkadaşlar on iki bin beş yüz prestij. Dünya ortalaması on iki bin beş yüz. Dünya birincisi olmak istiyorsanız on iki bin beş yüzü geçmeniz lazım. Dünya ikincisine bakalım. Asgard vardı. Asgard'a bakalım arkadaşlar. Dünya ikincisi olmak istiyorsanız da kaç puanı geçmeniz lazım? on iki bin yüz. Vay, Asgard ittifakı geçen bir hafta içerisinde prestijini yükseltmiş. Temmuz'da eminim ki yükseldi, daha da yükselecekler. Bizler de yükseleceğiz. Mesela dünya sıralamasında ilk elliye girmek istiyorsanız arkadaşlar bu hafta için söylüyorum. Prestijiniz, hop, bunlar yeni eşya. Yeni özellikler on bin üç yüz. Bizim de prestij on bin iki yüzlerden on bin üç yüzlere çıkmış. Temmuz'da inşallah bu on bin dört yüz, on bin beş yüz, belki on bin altı yüzlere çıkacak. Dediğim gibi eğer ben hero yakalayabilirsem benim prestijimde on bir binin üstüne muhakkak çıkartacağım. Hatta on bir bin beş yüz dediğim gibi hero yakalamam lazım artık benim. Eşyalarım var. E, altı yıldızlardaki şanssızlığımı herhalde artık yeri düver biliyordur. Gerçi o şanssızlıktan ziyade kavamla bizim pek anlaşamamamızdan kaynaklanıyor. Sağlık olsun diyelim. Eğer dediğim gibi hero yakalayabilirsem, hero yakalayabilirsem arkadaşlar on bir bin, on bir bin beş yüz gibi bir prestij yapmayı düşünüyorum. Aynı zamanda global puanımda iki milyon üstünde zaten seviye yükseltme videosu da çekeceğim şimdi. Yine onu da bugün atacağım. Oradan da yeni puanımıza falan bakmış olacağız. Biraz biraz yükleneceğiz gibi gözüküyor ama asıl muhabbet, asıl yüklenme tabii ki Temmuz'da altı yıldızlara falan yükleneceğiz artık. altı yıldız basacağız. Dünya sıralamasındaki oyunculara baktığımda, zirvedeki oyunculara baktığımda H Q hala açık ara götürüyor. Octomonkey, Artvinli, Duckman, Magus, Brutal altıncı sıraya çıkmış. Sanki yediydi geçen hafta yanlış hatırlamıyorsam. Magic var sekizinci sırada. Bu arkadaşlar Midnight Queen dediğimiz isimdi. Yine ismini değiştirmiş. Daha önce Traderman'di. Türk, Türk bir oyuncuya aitti ve dünya birincisiydi hesap. E tabii ki şimdi onlar bu onlar kadar para yatıramadıkları için başka biri almıştı hesabı Midnight, Midnight Queen diye. Şimdi isim değiştirmiş. Acaba bu tekrar mı satıldı? Hesap tekrar mı el değiştirdi bilmiyorum. Ama Magic yedi gibi çok saçma bir isim gibi gözüküyor. Böyle yazılışı bana çok güzel gelmedi. Ötekiler daha güzel geliyordu. Mesela H Q C N iki güzel gözüküyor. E, Octomonkey normal gözüküyor. Sağına soluna çizgi atmış. Biraz şekilli şükerli bir şey yapmış. Ya da yapmaya çalışmış diyelim. Bu kadar çıkmış. Yapacak bir şey yok.
İlk on bu kadar arkadaşlar. İlk onda da Tracer var. Gencerme on birinci sıraya kadar düşmüş. Normaldir yani para yatırmazsa, el değiştirirse hesapların düşmesi gayet normal arkadaşlar. Bunlar olan şeyler. Ama Türk ittifaklarının yükselişi güzel olmuş. Bizim de inşallah özellikle Temmuz'la beraber hem dünya, özellikle dünya sıralamasında daha da yükseleceğiz. Artık sekiz yüzler, yedi yüzler iyice bize gözükecek, göz kırpacak. Hele bir de oyunda bazı değişiklikler olmak üzere onların da haberlerini yapacağım. Güzel taahhütler gelecek. Eğer o taahhütler istediğimiz gibi olursa ve biraz da fiyatlarla oynama olursa çok daha hızlı yükseleceğiz inşallah. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Arka arkaya bomba videolar gelecek. Artık izlersiniz. E izlemişken de bir beğen butonuna bedava abi, basmak beleş. O kadar izlediniz, bir basın gelsin diyebilir insanlar, haberiniz <laughs> olsun. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.